Bu videomda sizlere hafta onun çocukluğu, karakteri, kişiliği, aşk hayatı, ilişkileri, kariyeri ve yükseleninden Venüs burcuna, Ay burcuna kadar bütün detayları tek tek anlatacağım size. Önümüzdeki 4 yıl içerisinde gerçekleşmesini beklediğim çok önemli bir öngörümü de sizinle paylaşacağım. Bu öngörümü duyduğunda kiminiz çok üzüleceksiniz, karalar <laughs> bağlayacaksınız belki de ama onu gerçekten sevenleri bu haberi duyduğunda çok sevineceğine eminim. Reynmen asıl adıyla Yusuf Aktaş kimdir demeyeceğim size. Çünkü onu hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Yaptığı işlerle çok konuşuldu. Büyük bir başarı elde etti. Zaman zaman taşlanmış da olsa yaptığı işler, zamanı gelen fikirler asla geri çevrilmez sözün hakkını verdi. Ben kendisiyle Clubhouse üzerinden irtibata geçerek bilgilerini aldım. Kendisi çok nazik bir şekilde bu konulara çok da ilgisi olmadığını belirterek benimle bilgilerini paylaştı. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum ve sevgilerimi iletiyorum. Ama Dolunay şarkısına baktığımda çok daha ilgisiz olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Gece ay dolunay dolunay yanarım.
Reynmen 6 Aralık 1995 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiş. Doğum saatini paylaşmıyorum. Ulaşabilen alsın. Kendisi yay burcu, yükseleni yengeç ve ay burcu da ikizlerde. Haritasına şöyle bir baktığımda açıkçası çok da kolay bir haritası yoktu enerji anlamında. Yani hayatı çok güllük gülistanlık akmamış. Oturduğu yerden başarıya ulaşması mümkün olmayan, içsel sınavları çok fazla olan bir harita. Kendisini karşısındaki insanlardan koruması gereken ama aynı zamanda da karşısına alıp oturttuğu kişilere destek olması gereken bir enerjiye sahip. Kendini karşısındakilerden koruması gereken ama aynı zamanda da onlara destek olması gereken bir hayat süreci. İyilik de kötülük de hep karşısına alıp oturttuğu kişilerden geliyor. Yani şimdi bu ne demek diyeceksiniz? Hayatının genel akışına dışarıdan çok fazla müdahale var. Kendisini bir dağ evine kapatsa yılan onu gelir, bulur ve sokar. Ama şu var ki kendisi mühendislik zekasına sahip. Yılan onu soktuysa ya o buna izin vermiştir ya da yılanı sokma anında onu sonsuza kadar yok edebilecek dahiyane bir fikir vardır.
Sakladım acının en güzelini sana, dünya bir yana sen bir yana.
Çünkü zor durumları yönetmek onun sanatı. O haritasındaki enerjileri çok iyi yönetmiş, sabırlı olmuş ve stratejik davranmış ki başarı ona bu hayatta gelmiş. Kendisi iyimser, korunaklı, zaman zaman patavatsız, düşüncesiz, sıkılgan, eli açık, arkadaş canlısı, Kişisel hayatında çok sabırlı olmamakla birlikte iş hayatında çok sabırlı bir karakter çiziyor. Reynmen'in şarkılarına baktığımda sözlerini kendisi yazmış olmasa da şarkıları onunla öyle bütünleşmiş ve doğum haritasında gördüğüm hayatla öyle girift ki bence şarkılarının bu kadar sevilmesi ve bu kadar dinlenmesi nedenlerinden biri de bu. Ayının ikizlerde ve 12. evinde kayıp alanda oluşu benim aklıma hemen şu şarkısını getirdi. Sor Leyla, bir de onu ona sor.
Yalnızlara sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla.
Rakibini iyi seçer, kaybedeceği savaşa girmez, acımasız ve strateji kabiliyeti yüksektir. Sabırlı ve sistemlidir, inisiyatif kullanır. En zayıf noktayı bulur, deler ve geçer. Zorluklar onu yıldırmaz, hırslandırır. Toplum içinde saygın olma çabası vardır ve bu konuda asla kuralları yoktur. Yükseleni yengeç, ay yüzlü, kırılgan, nazik, naif, huzuru evinde arayan bir kişilik. Yuva kurmaya çok meyilli, duyarlı ve ilgili olmakla birlikte kindarlık da söz konusu olabilir. Tahmin edilenden çok daha dayanıklıdır ancak emniyeti tehlikeye girdiğinde saldırgan olabilir. Mide ve göğsüyle ilgili de problemler yaşayabilir. Huzuru evinde arar, yaptığı işin çok gerekli olduğuna inanması gerekir. İş yerinde felsefi ve vicdanlı, yaptığı işin gerekli olduğuna inanan, uyumlu bir kişilik sergiliyor olabilir. Bazı konularda da paranoyakça davranması olası. Evlilik fikri soğuk gelebilir ancak kurduğu ilişkilerin uzun süreli olmasını ister. Olgun, akıllı, statü sahibi, aklı başında bir olmasını bekleyebilir. Bu yüzden de kendinden yaşça olgun kişilere çekiliyor olabilir. Birinin ondan daha bilgili olması onun gözünü korkutmaz. Kimsenin onun kadar tutarlı olmadığını düşünüyor olabilir. Güvenilir ve uzun süreli arkadaşlıklar olma ihtimali yüksek. Arkadaşları onun kendini güvende hissettiği alanlardan bir tanesi. Sanat ve finans çevrelerinden de arkadaşları olması olası. Sezgilerine güvenmesi gerekir. Duygularını ifade etmekte zorlanıyor olabilir ya da tam olarak ne hissettiğini anlamıyor olabilir. Duygular ve ilişkiler, ortaklıklar konusunda kayıplar yaşaması olası. Çok derin duygu ve düşünceleri varken bunları ifade edemiyor olabilir ya da bilgi doğru kullanamıyor olabilir. Kalabalıklar içinde de olmaktan rahatsız oluyor olabilir kendisi. İştaha bağlı kilo alma konusunda dikkat etmesi gerekir. Çünkü hayat boyu kilo konusunu saldığında başına bela olacak. Hayat mücadelesi karşı taraflı olacak. Çünkü 7. evi çok kalabalık bir harita. Hayat mücadelesi hep karşı taraftaki insanlarla olacak. Evlilik ve ortaklık hayatında çok dikkatli olmalı. Eşi ve ortağıyla ilgili sürekli rekabet içerisinde olabilir ve bu rekabet içerisinde üçüncü kişiler olma ihtimali yüksek ve bu kişiler onun düşmanı olabilir. Eş veya ortak kaybı anlamına da gelebilir bu ya da çok hızlı başlayıp biten ilişkiler ya da ortaklıklar anlamına da gelebilir. Mümkünse ortaklı işlere girmemeli, eğer girmesi gerekiyorsa da sonuçlarını çok iyi düşünmeli. Bu onun hayat boyu dikkat etmesi gereken bir konu. İlişkilerinde kandırılma, kullanılma ya da gidecekleri yere kadar onlara eşlik etme olabilir. Çünkü düşmanlar açık değil, gizli düşmanlar. İnandığı şeylerin de testten geçmesi yüksek bir ihtimal. İlişkiler konusunda ise onu sarıp sarmalayacak birini arıyor olabilir ve bulduğunda da geri gönderiyor olması muhtemel. Ya karşısına sürekli onun geçmişini didikleyen biri geliyor olabilir ya da o ilişkide olduğu kişilerin geçmişini sürekli didikliyor olabilir. Aşk hayatının pek de hayal ettiği gibi gitmediğini söyleyebilirim. Aradığı insanı bulamamış.
Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah.
Değmeyecek insanları seçmiş, başarılı ilişkiler yürütememiş, sorunlu ayrılıklar yaşamış olabilir. Gel gör ki çöp çatanlık konusunda uzmanlık sahibi. Onun tanıştırdığı herhangi iki kişinin kanlı bıçakla ayrıldığını hiç düşünmüyorum. Üniversite, eğitim hayatı ve yurt dışı konuları onun birazcık şanssız olduğu alanlar. Yani normal bir yurt dışı seyahatinde bile aksaklıklar yaşaması olası. Olur ya bir gün yurt dışında yaşamayı düşünürse bu onun çok şanslı olduğu bir alan değil. İlişkileriyle ilgili benim aklıma hemen şu şarkısı geldi. Leyla sana mecburum ama geri dönemem. Leyla sana yine geceleri zehir edemem. Hep bu ikilem, ilişkiler hep bu ikilem içerisinde geçmiş olma ihtimali yüksek. Çocukluğunda yaşadığı belki mahalle hayatı, uzlaşma ya da barış içerisinde geçmeyen bir çocukluk olabilir. O da benim aklıma yine şu şarkısını getirdi. Küstüm mahalleme.
Küstüm mahalleme, ben yokmuşum gibi saydınız kaç kere.
Kendi içerisindeki uyumu, güzelliği, huzuru göremiyor olabilir. Ama başkalarının hayatlarına bu güzelliği ve uyumu kendisi getiriyor olabilir. 2011 yılı artık onun bence daha sorumsuz bir çocuktan sorumlu olduğu bir hayata geçiş yaptığı bir dönem. Yani 2011 yılının onun hayatında önemli bir yıl olduğunu düşünüyorum. Nisan sonu, Mayıs başı gibi dikkatli olmasında fayda var. O ara bazı tatsız haberler alabilir ya da tatsız bir şekilde kendisine gündeme düşmesi olası. Bu yaşayacağı olay onu muhtemelen üzecek, ancak bu onun daha sonrasında çok büyük bir parlamayla, çok güzel bir şekilde tekrar geri dönmesini sağlayacak. Yani bu yaşayacağı olay onu birazcık üzse de ona çok faydası olacak bir olay olacak. Yani bu dönemlerde yaza doğru onunla ilgili birazcık sansasyonel haberler alabiliriz. Yani haritasının geneline baktığımızda dediğim gibi çok fazla dışarıdan gelen etkilere maruz kalıyor. Yani kendi kontrolünde olmayan birçok şey yaşıyor ve hayatındaki insanlar hep karşı tarafındaki insanlardan zarar görüyor. Fayda da aynı şekilde.
Değil ki bu, her yol yokuş, sorunlar
Şimdi size 2023 yılında Reynmen için beklediğim en önemli öngörümü paylaşacağım. Herkes hazırsa.
ki ihtimali Ne olur o zaman bu benim halim.
2023 yılının sonuna kalmadan Reynmen evleniyor.
Bunu gerçekten istiyorum. Çok istiyorum hem de. Ama bir şeyler eksik. Mesela bir kadın.
Yani ben o şekilde düşünüyorum. Haritasında çok fazla evlilik etkisi var. Bu belki yeni biri olabilir. Belki bu zamanlarda tanışıp o zamana götüreceği bir ilişki olabilir. Çünkü bir yuva kurma teması haritasında çok yüksek. Yani o ne derse desin evliliğe şu an karşı çıkıyor olabilir. Belki bu tarz bir düşüncesi hiç yok. Ama ben 2023 yılının sonuna kalmadan onun evleneceğini düşünüyorum. Ve 2025 yılına geldiğimizde de artık Reynmen bir aile babası olarak karşımıza çıkacak muhtemelen. Yani o Melek şarkısında hiç uğraşma bu kadar olmaz da dese bu iş olacak. Ben ona şunu tavsiye ederim. Terazi burcu kişileriyle ilişki kurmasını, arkadaş olmasını, hayatını almasını. Çünkü terazi ve yükselen terazi kişiler onun gideceği yola ışık tutan kişiler. Özellikle İkizler Burcu kadınlarına çekiliyor olabilir ama benim tavsiyem İkizler Burcu'ndaki kadınlardan, kişilerden uzak durması. Bu kişilerin gerçek yüzünü görememesi yüksek bir ihtimal. Yükseleni boğa olan kişilerden de uzak durmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bu kişilerle çok rahat bir şekilde kurduğu ilişkiler çıkar ilişkisine dönmesi çok büyük bir ihtimal. Ve ay düğümlerine baktığımızda Reynmen'in ay düğümleri Koç terazi hattında. Yani ne zaman ki ben, ben, ben derse bu hayatta onun kaybedeceği alan. Yapması gereken şey karşısındaki insanlara destek olmak, onları anlamak, ilişki kurmak. Ben demediği sürece, yani sadece kendi mutluluğunu düşünürse, kendisi için bir şeyler yaparsa ve bencilce davrandığı her anda hayatta kaybediyor olacak. Kendi hayatında, yani ilişkilerinde sarıp sarmalanmayı bekliyor olabilir. Sürekli destek görmek istiyor olabilir. Yani bu iş hayatı ya da aşk hayatı da olabilir. Her şey dahil. Bunlarda kendi eğer sarıp sarmalarsa karşısındaki insanı, karşısındaki kişinin de onu sarıp sarmaladığını görecek. Haritasında başarı ve sanat çok net görünüyor. Ama tüm bunların içinde duygusal anlamda bazı konularda sıkıntı var. Ben değil biz demesi gerekiyor. Sevgili konularında empati kurabilmeli ve onları desteklemeli. Yani karşı tarafın duygusal ihtiyaçlarına cevap verebilirse bu ilişki birbirini mutlu eden, birbirini mutlu etme odaklı bir ilişkiye dönüşür. Yani parlatırsa parlar. Muhtemelen onun hayatında ve çevresinde ona çok fazla çekilen kişi vardır. Ve bu çekilen kişileri bence tanımalı, onlara şans vermeli. Yani o kişileri keşfetmeli. Arkadaşları olsun, tanımadığı kişiler olsun. Yani hayatındaki birilerine el uzatması gerekiyor, destek olması gerekiyor.
Belki bunları yapıyordur, ben kendisini yakinen tanımadığım için bunları tabii ki bilemiyorum. Olaylara karşı tarafın gözünden bakmalı ve iki tarafın da kazançlı çıkacağı işler yapmalı. Öfke patlamalarına dikkat etmesi gerekir. Belki başkalarının özgüvenini kazanmasına yardımcı olmak ona çok iyi gelecektir. Bencillik yaptığı her konu ona kayıp olarak dönecek. Benim onun haritasında gördüğüm bunlardı. Doğum haritası kişiye özel olduğu için burada sadece bir kısmını paylaşıyorum. Ama dediğim gibi Reynmen çok başarılı ve başarıya gidecek bir harita. Ben bundan sonrasında çok başarılı ve çok mutlu olacağına eminim. Sadece dikkat etmesi gereken bazı konular var. Bu konularda dikkatli olduğu sürece hem başarılı hem mutlu olacaktır. Ben Reynmen'in haritasında gördüğüm öngörümle bakalım tutacak mı? Ben de çok merakla bekliyor olacağım. 2023 yılına henüz 2 sene var ama zaman çabuk geçiyor. Bakalım Tanrı saza vuracak mı bu sefer? Reynmen'e de buradan tekrar çok teşekkür ediyorum benimle bilgilerini paylaştığı için, sevgilerimi iletiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.